Selamlar, sevgiler, saygılar dostlar. Geldik abi. Sweet Bonanza'dayız. 5K'lık güzel bir kasamız var. Bunu katlamaya çalışacağız. Umarım başarılı olabiliriz. Bu arada arkadaşlar bugün Sahabet adresindeyim. Yorumlar kısmında Sahabet'in linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda abi 111 TL'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Haydi bakalım şöyle 3600 liralık bir alımla başlıyoruz. Abi şöyle seri seri bol bol çarpanları görüp kombinasyonları yapıp oyunun içinden geçmemiz lazım. Haydi bakalım abi, şöyle spinler başladı. Güzel. Ver abi karpuzlarını. Yok, erikler 2, karpuz 2. Devam edemedik ama devam edeceğiz. Haydi bakalım. Şöyle bir müdahale daha yapayım. Abi şu ekran kaçmasın ya. Hadi lan. Çok boş geçti ya. Buradan biraz devam edelim bak. Erikler tek. Erikler tek abi. Karpuzlar 2, üzüm 2. Güzel ekranda yine kaçtı ve yine güzel bir ekran daha kaçtı. O zaman buradan bari biraz devam et. Yok abi, ne istesek gelmiyor ya. Ne istesek gelmiyor ya. Şu ekranın devam etmesi lazımdı yani. Çok güzel ekrandı. Zararı yazdı abi. Şöyle zararı yazdı. 600 lira kadar bir zarar var. Şöyle yükselterek devam edelim bakalım. 4K'dan yapıştırdım. Hadi bakalım şekerler. Ödeyin gelsin abi. Ödeyin gelsin. Tamam. Devam et şimdi. Üzüm, erik. Eriklerini de ver. Çok güzelsin. İndir çarpanı. İndir oğlum çarpanı. Bak 200 katı var. İndir lan artık. Abi lütfen bak, mavi tek. O da geldi. Karpuz da geldi. 2 tane de erik at lan bari. Artı 5 var ama 284 katı boşa gitti ya. Çok güzel kat yakalamıştık. O zaman buradan nasıl devam etmezsin abi? Nasıl? Nasıl devam etmezsin? Az önce çok güzel katı kaçırdık. Aynısından bir kere daha yakalayıp şöyle bir 50-100 vuralım gitsin abi. Şuna bak lan. Elma tek. Hadi abi hadi. Daha 10 spin var. Yaptım müdahalemi boş. Hadi lan hadi lan. Güzel. Muz çok güzelsin. Karpuz, erik. Tamam abi. İndir iki tane de karpuz. Abi nasıl gelmez ya? Şu karpuz nasıl gelmez ya? Bak hala zarar. Hala zarar. Artık şöyle güzel bir artıya geçelim. Yok abi devam etmeyecek. Nerede iptal ekran var onlar geliyor ya. Son iki spin. Burası da boş. Burası boş mu? Tamam, yeşiller var. İndir işte abi eriğini tek ya. Yok, çok fazla isyan ettik abi oyuna herhalde. Çok fazla isyan ettik. Şöyle bir tık daha yükseltip 4200'den yapıştırıyorum. Hadi bakalım. Şimdi ödesin ya. Şimdi ödesin.
Spinlerimizi başlatıyoruz. Haydi bakalım. Lan boş geçme işte ya. Abi ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? İndir karpuzunu muzunu. Tamam ver karpuzları da. Erik de geldi. Ver artık şu karpuzları. Tamam başka elma, yeşil. Yeşil de var. Güzel be. Güzel be, olur. Olur abi olur. 3600 lirayı buradan aldık. Daha devam ediyoruz. 5 spinimiz daha var. Çok güzel. Üzüm. Abi nasıl gelmez üzüm? Muz. Şuna bak ya. Yine çok güzel bir ekran kaçmış oldu. 100 çarpan kaçma be abi. Lan arka arkaya çok güzel ekranlar kaçıyor. Çıldıracağım abi ya. Muz tek. Tamam indir iki mavi. Yok çarpan da yok. Müdahale yaptım. O da boş. Bastığımızı çıkardık ama abi biz kar yazmak isterken Sweet Bonanza bize farklı bir tarife uyguladı abi. Biz de şimdi ona farklı bir tarife uygulayacağız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tamam. Ver abi karpuzunu. Çok güzel verdin. Yeşillerin. Nasıl gelmez ya? Güzel. Şimdi sanki bir şeyler olacak gibi. İki çarpanla anca başını alırız abi. Tamam. Birazcık daha devam işte. Çok güzel çarpan var da birazcık daha devam etmen lazımdı ya. 2500 lira buradan. Abi var ya bir tık daha devam etse koyacağız ya. Tek muz. Tamam indir erik, karpuz. Maviler var. Erik, karpuz, üzüm devam etmedi. Müdahale yaptım boş. Son iki spin. Güzel bir artı 5 var. Artı 5 bir işe yarasın. Tamam. Tamam abi. Yapma lan. Yapma lan. Müdahale. Tamam. Şimdi erikler. Çok güzel. Başka maviler de geldi. Adamsın. Karpuz yeşil. Elma. Çok güzel. Vur abi şöyle güzel bir çarpan. Vur lan güzel bir çarpan. Bak üzüm de geldi. Hadi vur artık çarpanını. Abi çarpanlar kötü ya. 14 çarpan. Yetmez abi. Yetmez. Yetmez. Kasayı katladık ama. Yok abi kasayı da katlamadık. Biz 8'le girmiştik. Bir 16 yapmamız lazım. Müdahale boş. Artı 5 var en azından. Hadi o bir işe yarasın. Hadi lan. Lan boş geçme lan. Lan ne güzel ödüyordun işte, devam et ya. Ver erikleri. Lan artı 5 bak kaçıp duruyor. Abi kalpler gelmesi lazım. Yok. Son spin. Abi oyun bayağı zorladı ya. Bayağı zorladı ya. Yükselte yükselte çıkıyoruz bakalım. Bir 5K'lık daha yapıştırdım. Hadi abi artık. Artık öde. Artık daha fazla zorlama. Başladı spinler. Tamam yeşiller geldi abi. Başka elmalarımız tek tek almasın güzel. İndir şöyle güzel bir çarpan daha. Abi tek bir tane çarpanda kalıyoruz ya. Buradan bir 2K'mız var.
Tamam. Devam etmez ki abi. Devam etmez ki. Hadi oğlum. Abi şimdi bir kombinasyon. Boş. Buradan devam eder mi? Eriklere bağlı. Erikler de gelmedi. Bak bu kez zararı yazdı abi. Bu kez zararı yazdı. Son iki spin. Çok zor. Lan işte bak ya. Artı 5 verdi en azından, güzel. Güzel abi, şu artı 5 bir işe yarasın. Tamam. Ver muzunu da. Tamamdır. Ver mavini de. İndir şimdi çarpan. Çarpan nerede be? 222 katı var abi. Nerede o çarpanlar ya? Az önceki kaçırdığımız çarpanlar nerede ya? Şuna bak ya. Bak yine yok çarpan. Son spin. Yok abi. Zararı yazacağını çok fazla belli etti. Abi şöyle bir 9K yapıştırıyorum. All in yaptık abi. Umarım zarara girmeyiz. Hadi bakalım. Lütfen boş yapmasın. Lütfen boş yapmasın. Boş abi burası. Burası boş. Son 7 spin. Lan güzel var ya, bir tane ekrana bakıyor ya. Vallahi bir tane ekrana bakıyor abi. Muzlar bile tek tek alıyorsa sıkıntı demektir. Güzel. Ver muzunu da. İndir pembe karpuz. Yok abi, 8 çarpanla falan olacak işler değil. Bizim 100x'lere ihtiyacımız var. Güzel kombinasyonlara ihtiyacımız var. Ver artı 5'i. Artı 5 de yok. Son spin. Abi çok büyük zarar yazdı. Çok büyük zarar yazdı. Şöyle bir şey yapalım. 180 betten bir turbo 20 başlasın. Haydi bakalım. Bak güzel patladı. Alsın şöyle bir bonusa ya. Tamam, muzlar da var. Üzüm, erik. Abi deli gibi geliyor ekranlar. Lan var ya, şöyle bir farmla bir bonus bulursak çok güzel olur. Lan iyi ki bir deli gibi dedik var ya, direkt iptal olmaya başladı abime. Mavi 2'de kaldı. Erik. Erik ne abi, pembe. Burası da boş. Alsın şöyle bir bonusa ya. Son 3-4 spin şansımız var. Maviler. Güzel, mavi de geldi. Başka ne var? Karpuz 2. O da geldi. Başka muz. Tekte kaldı. Al bir bonusa ya. Al abi bir bonusa.
Ver karpuz. Tamam, şimdi elma, üzüm yok. Bir kere daha başlatalım şöyle bir tık daha yükseltip. 200 betten turbo 20 başlasın. Güzel elmalar da var. Üzüm. Tamam. Şimdi erik. Yok, buradan devam etmez abi. Bak. Mavilerde mi gelecek? Gelmedi. Bir tane daha fazla patlamış oldu. Hadi lan. Abi lütfen ya. Alsın bir bonusa. Abi yapacak bir şey yok ya. Yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun. Bayağı bir zorladık. 100x'ler, 50x'ler falan kaçtı ama yapacak bir şey yok. Her zaman kazanacağız diye bir kural kaydı yok. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim dostlarım. Bugün Sahabet'teydik. Yorumlar kısmında Sahabet'in linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda abi 111 TL'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlar. Hepinize bol bol şanslar.